Arkadaşlar, Phinish uygulamasını indirdikten sonra e, Start'a basarak e, ilerliyoruz. Şimdi Start'a bastıktan sonra e, bize bir ekran açılacak. Burada fotoğraflarımızı nereden almak istiyorsak, kamera olur, WhatsApp olur, e, ekran fotosu olur, indirdiğimiz fotoğraflar olur. Hangisi ise orayı bir tıklıyoruz. Oradan resimlerimizi, e, kolaj yapmak istediğimiz resimlerimizi tek tek seçiyoruz. Vazgeçtiğimiz resim varsa üzerine tekrardan tıklayarak onu e, devre dışı yapabiliyoruz. Fotoğraflarımızı seçtikten sonra onaylıyoruz ve burada kalp şeklinde çıktı. Altta Shape yazar, e, siyah kalp var. Orayı tıkladığımızda oradan e, text bölümünü seçtiğimizde text buraya input text here bölümüne sayı ya da harf yazabiliriz. İstediğimiz sayı ve harfi yazdıktan sonra buraya e, gönder e, tuşuna basıyoruz hemen. Evet, bize oluşturdu. I harfini yazmıştık. E, I ile ilgili harfimizin kolajını tamamladı ve bize gönderdi. Burada e, üzerine isim de yazabiliriz. Add text bölümünden e, buraya e, isim yazabiliriz. Yine text bölümünden e, arkadaşlar istediğimiz yazı stilini seçerek e, farklı şekillerde yazılar yazabilirsiniz. Bunun arka planını istediğimiz gibi değiştirebiliriz de. Background bölümüne tıkladığımızda orada bize sayfa açılacaktır zaten. Burada istediğimiz gibi arka planını değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda background'dan yine arka planını değiştirmek istediğimizde e, gradyan var. Orada da e, farklı şekillerde arka plan e, seçenekleri bulunmakta.
Arkadaşlar, kolajı istediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Shape'e bastığımızda, Shape Collection tıkladığımızda orada altta bir sürü şekiller var. Kalp, e, farklı şekillerde, e, aynı e, seçmiş olduğumuz fotoğrafları istediğimiz şekillerde e, yapabiliyoruz. Güzel çalışmalar sunuyor bu bize. İndire basıyoruz. İndirden standart kaydı seçiyoruz ve projemiz, yapmış olduğumuz çalışmamız galeriye kaydediliyor. Evet, galeride görünüyor şu anda.